Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İkinci dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleri devam ediyor. Kayıt yenileme işlemlerinizi artık yapabilirsiniz. Birinci dönem sınavına girdiyseniz de yapabilirsiniz. Önümüzdeki ikinci dönem sınavına girecekseniz kayıt yenileme işlemlerinizi artık yapabilirsiniz. 5 Şubat'a kadar süreniz var. İlk kez kayıt yenileme yapacak olan arkadaşlar da var. Kayıt yenileme işlemlerinizi arkadaşlar internetten de yapabiliyorsunuz. Kayıt yenileme dediğimiz zaten sadece ücret yatırıyorsunuz. Ücret yatırdıktan sonra kaydınız otomatik olarak yenileniyor. Ücret yatırdığınız gün hemen kaydınız yenilenmez. Ertesi günü kaydınız yenilenir. Hafta sonu yatırırsanız hafta içine kalabilir kayıt yenileme işleminiz. Mesela cumartesi günü yatırdınız, pazar günü yatırdınız. Cumartesi yatırdıysanız pazartesi günü kaydınız yenilenebilir. Ücretinizi de buradan yatırabilirsiniz. Ödeme.meb.gov.tr adresinden yatırabilirsiniz. Buraya geldiğinizde şuradaki rakamları bu alana giriyorsunuz. Daha sonra buradan şurada en üsttekini seçiyorsunuz. Ortaokul içinde, lise içinde aynı yere yatırıyorsunuz. Buradan yatırabilirsiniz. Kayıt yenileme için de, yeni kayıt için de aynı bölüme yatırıyorsunuz. Yeni kayıt olacaklar da buradan ücret yatırabilir. Tabii yeni kayıt olacaklar ücret yatırdıktan sonra halk eğitime gitmesi gerekir. Kayıt yenileme yapıyorsanız ücret yatırdıktan sonra halk eğitime gitmenize gerek yok. Sadece ücretinizi yatırmanız yeterli olur. Ertesi günü kaydınız yenilenmiş olur. Buradaki alanları doldurarak TC numaranızı, doğum tarihinizi, cep telefonunuzu, daha sonra bunu işaretliyorsunuz. Devam butonuna basarak kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Tüm bankaların kartlarıyla buradan ödeme yapabilirsiniz. Maaş kartınızda, kredi kartınızda ödeme yapabilirsiniz. Ödemenizi yaptıktan sonra başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Kaydınızın yenilenmesini bekliyorsunuz. Ertesi gün öğrenci sayfanıza baktığınızda kaydınız yenilenmiş olur. Bu şekilde internetten herhangi bir yere gitmeden kayıt yenileme yapabilirsiniz. Ücretinizi yatırabilirsiniz. Veya Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank'ın ATM'lerinden yatırabilirsiniz. Mobil bankacılığından, internet bankacılığından da yatırabilirsiniz. Sadece bu üç bankadan yatırabiliyorsunuz. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank'tan yatırabiliyorsunuz veya buradan yatırabiliyorsunuz. Ödeme.meb.gov.tr adresinden kayıt yenileme ücretinizi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt yenileme için son gün 5 Şubat. 5 Şubat'a kadar kayıt yenileme ücretinizi yatırmanız gerekir. Kayıt yenileme yapmazsanız sıradaki sınava giremezsiniz arkadaşlar. Mutlaka kayıt yenileme yapmanız gerekir. Ocak ayında yeni kayıt olduysanız, ikinci dönem sınavı için yeni kayıt olduysanız kayıt yenileme yapmıyorsunuz. Önümüzdeki sınav için kayıt yenileme yapmıyorsunuz. Açık öğretimde kaydınız varsa ve sıradaki sınava girecekseniz kayıt yenileme mutlaka yapmanız gerekir. Kayıt yenileme dediğimizde az önce söylediğimiz gibi sadece ücret yatırıyorsunuz. Ücretinizi yatırdığınızda kaydınız otomatik olarak yenileniyor arkadaşlar.